Hepinize merhaba arkadaşlar, biz hoş geldiniz yeniden. Onur Online kanalına bir önceki bölümde benim hatalarım yüzünden çok kötü bir bölüm geçirmiştik ama e, bu bölümde güzel bir derbi mücadelemiz var. Galatasaray'a karşı mücadele yapacağız ve kazanırsak bir önceki bölümü birazcık sizlere unutturmuş olacağımı düşünüyorum. Puanlamaya baktığımız zaman arkadaşlar Galatasaray on dokuz, biz ise yirmi iki puandayız. dört puanlık bir fark var ve bizim bir maçımızı eksik gösteriyor şu anda. Gayet güzel bir şekilde Galatasaray mücadelesine gidiyoruz. Haydi bakalım kariyerimiz başlasın. Evet, kadrosuna şöyle bir bakalım. Urdi diye bir oyuncu almışlar. Elmaz var. Ee, bu hangi Elmaz ya? Ee, Emre Akbaba, e, Emre Kılınç, Taylan, Ant- Taylan Antalyalı. E, Marco var, Luyindama yok. Lines var ve El Abdullah var. Muslera yine kalede. Bakalım nasıl bir maç olacak? Hangi formayla çıkıyor Galatasaray? Şu formasıyla çıkıyor. Ben diğer formayı almak istiyorum. Çubukluyu. Evet, tribünler şu anda yavaş yavaş doluyor sevgili dostlar. Ve Galatasaraylı oyuncular ısınıyorlar. Bir yandan da biz de tabii ki orada biraz üçe bir falan filan yapıyoruz. Ozan Tufan, Attila Szalai'ye güzel bir maç olsun. Kazanan Fenerbahçe'miz olsun. Evet, çok güzel bir atmosfer var. George Hagi'nin arkada görüyorsunuz ki güzel bir koreografi hazırlamış Galatasaray taraftarları. Sarı çubuklu formamızla çıkacağız. Ve Diagne ilk düdükle Galatasaray maça başladı. Vargas'a doğru. Vargas bakacak, vuracak mı? Şimdi cezada Pelkas. Gol! Dakika üç. Dakikada üç. Galatasaray taraftarları bir anda coşkuyla. Ananı. Ee, şey ee, bu, bu kol joystick'in kablosu ne kadar güzel diyecektim tam. Galatasaray taraftarları bir anda coşkuyla tam böyle şeylere başlayacakken e, siz söyleyin, tezahürata başlayacakken bir anda erken gelen gol müthiş bıraktı. Vargas şut çekecekmiş gibi yaptı. Pelkas oynadı. Pelkas her maçında golünü atıyor. Ve Galatasaray'a gol atmış mıydı daha önce Pelkas? Atmadı değil mi? Gerçek Fenerbahçeli oluyor Pelkas. Vargas. Çok iyi çıktık orada. Vargas ikinci gol olabilir mi? Şimdi Badu baktı. Oğlum ne yapıyorsun ya? İkinci pozisyon. Ya niye önüne almıyorsun ya? Pelkas şöyle baktı Santos'a. Şimdi Peter Osayi Samuel. Osayi Samuel gidiyor. En arka direkte Vargas var. Orta geldi, Vargas koyacak kafaya ama. Müdahale geldi orada El Abdülhay'den. Bir orta. Ceza sahasına. Boğaz. Olmadı. Baudu baktı. Bir şut. Galatasaray defansı uzaklaştırıyor. Oo, çok büyük hata. Çok büyük hata. Altay koçum Altay. Koçum Altay. Moskova maçında kötü oynamıştı ama bugün gayet iyi oynuyor. Şimdi Vargas. Kötü pas. Emre Kılınç Galatasaray geliyor. Offside taktiği yapmıştım. Offside taktiği yapmıştım. Hakem yok diyor offside. Attila Szalai. Diagne ceza sahasında. Altay. Altay. Altay.
Bartu yanlış anlama ama orada Rico Henry baba varken biraz zor o. Yürü şimdi. Gidersin koçum benim. Bir kontra atak. Baudu gole gidiyor. Baudu. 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 Geçebilecek mi? Şimdi Pelkas mı? Santos. İlk yarının son düdüğü geldi. Fenerbahçe bir sıfır önde ama Altay gerçekten iki tane çok güzel kurtarış yaptı. Altay'ın kurtarışları sayesinde şu anda üstünlük hala bizde sevgili dostlarım. Pelkas'ın önüne. Pelkas ceza sahasında, Pelkas gidiyor. Pelkas vuracak mı? Pelkas kaleciye geçmeye çalıştı Muslera. Evet, bu pozisyonu harcadık çünkü telefon çalıyordu o anda, kafa dikkatimi veremedim ya. İnşallah aramayız bu pozisyonu. Ozan Tufan. Vargas'tan bugün etkisiz oyun var. Vargas'ı kullanamıyoruz ya. Niye acaba? Baudu çok güzel oğlum. Vargas. Vargas baktı. Bir de aldı topu. Şimdi Baudu'ya. Baudu ceza sahasına girebilecek mi? Müthiş pas. Hadi oğlum be. Baudu. Çok tehlikeli çok. Aman oğlum bak. Biliyordum. Vallahi biliyordum. Topu attığım anda önüme geçeceklerini biliyordum. Biliyordum ya. Topu attığım anda önüme geçeceğini biliyordum. Allah kahretsin. Galatasaray bir bir yapıyor. Emre Akbaba attı. Hemen bizim yeniden arkadaşlar Lokomotiv Moskova maçında yapmış olduğumuz taktiğe geri dönmemiz lazım. Çünkü artık ben maç kaybetmek istemiyorum. üç defansa döneceğim. Evet arkadaşlar, Rico Henry burada olacak. Ee, Osayi burada olacak. Ozan Tufan'ı hafif, e, Attila Szalai'yi şöyle hafif bu tarafa doğru yapalım. Hafif yani, çok değil. Ee, çok olmasın. Buraya, tamam, burası iyidir. Defanslarımızı da şöyle bir açtık. İrfan Can burada. Rico Henry hafif şuraya doğru sol kanat. Şimdi bana hızlı oyuncu lazım. Şimdi bana hızlı oyuncu lazım. Ferdi Kadıoğlu kaçta koşuyorsun? seksende koşuyorsun. Rico Henry ama orada etkili. Rico Henry'i şu an değiştiremem. Batuhan Kör seni de değiştirmek isterim ama Burak Kapacak Osayi Samuel'in yerine olabilir mesela. Ee, Burak Kapacak buradan hızlı bir şekilde girecek. Mesut Özil burada, Ferdi. Tamam, şimdilik kalsın. altmış ikinci dakika. Ya Hero ya Mero taktiğini yaptım arkadaşlar. Ya bu maçı kazanacağız ya da bu maçı kaybedeceğiz. Beraberlik istemiyorum. Haydi çocuklar. Emre Akbaba Galatasaray'ın direnci iyice şey oldu. Dendi anda geldi Vargas topu aldı. Şimdi bir sert pas olabilir mi? Güzel de pas attı. Şimdi Badu. Badu aldı. Rico Henry yapmak istedik, olmadı. Emre Kılınç Galatasaray şimdi iyi bir atak yapmak istiyor derken stoperim oraya kadar gelmişti ama ileride kaldı stoperim. Attila Szalai çok kötü pozisyona yakalandık. Attila Szalai ceza sahası içerine. Ozan Tufan geldi oraya. Ozan. Ay! Kim o, Emre Kılınç mı? Kim bu ya? Bir anda öyle bir yerden vurdu ki tekrar izliyoruz. Lan Ozan alamadı, bir de gol olacaktı az kalsın ya. Sıyırmış, vallahi sıyırmış. Haydi çocuklar.
Yürü oğlum. Yürü oğlum. Santos yürü koçum benim. Santos atarsın bunu. Santos kaleci bu sene pozisyon olmadı. yetmiş beş. Ön direk. Santos. Vur oğlum Santos. Bir daha arkaya geldi oraya. Offside var mı? Baktım offside var dedi. Allah kahretsin. Burak Kapacak olur mu? Santos bayağı bir yoruldu ama daha hızlı, daha hızlı bir oyuncu lazım bana. Daha hızlı bir oyuncu lazım. Batuhan, e, Burak Kapacak diyorum ya. Batuhan Kör olur mu? Neden olmasın ya? Batuhan Kör bazen geliyor böyle maçlarda golünü atıyor çocuk ya. Hadi Batuhan Kör. Hadi oğlum atıyor bazen böyle maçlarda. Attila Szalai oraya kadar geldi. Topu almaya çalıştı. Attila Szalai. Güzel de pas. Şimdi en aşağı atabilecek mi? En aşağı gelmedi. Attila Szalai. İyi de sıyrıldı. Orada son anda. Aman oğlum. Aman oğlum. Yürü koçum. Yürü benim oğlum be. Yürü benim oğlum be. Yapma be. Yapma be. Şu son hata atabilirdik ya. Şu son hata atabilirdik şu son hata. Çok güzel pozisyondu biliyor musunuz? Gerçekten atabilirdik. Neyse bir bir berabere kaldık Galatasaray'la. Son maçlarımızı gerçekten kazanamıyoruz. Ee, üçlü defans oynadıktan sonra daha iyi oynadığımı düşünüyorum. Kesinlikle daha iyi oynadığımı düşünüyorum ve ee, sanıyorum ki artık üçlü defans oynayacağım. Bir şekilde bir şeyler yapacağım. Üçlü defans oynayacağım artık. Cohen'li gelişim planından şey versek ne kadar sürer arkadaşlar ya? Sol, sol orta saha versek yani. Ee, mevkisini değiştirsek. Sol orta saha. otuz dokuz hafta mı? Yuh be kardeşim, ne otuz dokuz haftası ya. Sol kanat beki olarak versek belki e, daha da fazla şey olabilir. Sol kanat beki. iki haftada oluyormuş. Sol kanat beki verelim o zaman. Evet, Kulüp Brugge maçına simulate edeceğim arkadaşlar. Çünkü sürekli zaten burada e, bir şey yok. Ve Galatasaray mücadelesini berabere kaldık. Moskova'ya yenildik falan. Canım bayağı bir sıkkın. Hiç olmadı şöyle bir Şampiyonlar Ligi mücadelesinde Real Madrid ile Lokomotiv'in beraber oynadığı bir mücadelede biz burada bari hiç olmadı üç puanımızı alalım. Evet, Rico Henry'i sol kanat beki yaptığımız zaman arkadaşlar bir anda seksen overall'a yükseldi kendisi. Tamamdır. Ee, şimdi ben üç defans daha iyi oynadığımı düşündüğüm için üç defans oynayacağım bundan sonra galiba. Sevgili dostlar, üç defans oynuyorum. Ozan'la İrfan'ı yan yana koyduk. Ee, Pelkas e, arkalarında. Vargas burada oynayacak. Ee, burada hata yapmışız ya, bir dakika. Rico Henry nerede? Ben şöyle yapacağım. Rico Henry'yi mecburen burada oynatacağım. Ee, bu stoperi çıkartacağım. Rico Henry'yi de şöyle bir sol bek falan filan yapacağız. O, dur bakayım şöyle bir oluyor mu? Gayet de oluyor. Haydi çocuklar. Haydi Kulüp Brugge'ü burada yenelim. Nico Elvedi, o da e, önemli bir oyuncu Kulüp Brugge adına. Haydi çocuklar, üç defansa döndük. üç defansa döndük. İstediğiniz taktiğe döndüm artık. İrfan Can çok iyi geldi aldı be. Pelkas. Pelkas. İyi de bir pas. Şimdi orada Baudu var. Baudu gole gidiyor. Baudu. Vur koçum Baudu. Kaleci iki bozu. Pelkas. Ay kaçırım golü bak. Pelkas ayağını soksa var ya. Ama İrfan Can çok güzel almadım orada.
Çok güzel oğlum Pelkas. Baudu. Baudu orada çıkamadı. Şimdi oynadı Vargas'a. Vargas müthiş hareketler yapıyor. Vargas ceza sahasına sert orta. Şimdi oğlum bir pas atla yukarı. Osayi Samuel vur koçum gelişine kaleci. İki bosun. Baudu indirebilecek mi? İndiremedik. Uzaklaştırdılar bile. Atilla Salay ona vurdurmazsın herhalde ya. Ona da vurdurmazsın. İrfan Can sinirli İrfan Can. Harikasın Ozan, yürü oğlum. Ozan şimdi çıktı. İlerle diyorlar. İlerle, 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 ilerle. Şu topu atabilir misin Pelkas'a? Biraz arkasına mı düştü? Evet, biraz kötü gitti ama sıkıntı yok. Pelkas aldı. Vargas arıyor gözler. Nerede? Oo! Hocam kartın gel. Kartın da gel. Kartın da gel hocam. Eyvallah. Pelkas orada tehlikeli bölgedeydi. Şimdi topun başında Vargas da Silva var. Vargas da Silva burada ne yapar? Şurada Pelkas'a şuraya doğru pas atabilir mesela. Şuraya. Şöyle Pelkas. Aldı Pelkas. Ceza sahası. Çok güzel oğlum. Boğdu girdi. Ceza sahası dışında Pelkas'a ata. Ay! Ya ne gollerin. Saniyelik anlık şeyler kaçırıyorum ya. Pelkas gir. Şey Pelkas yok. Atilla Salay geldi oraya aldı. Şimdi Vargas. Aldı topu Vargas. Geçmeye çalışıyor Vargas. Karşısında rakip var. Korner. Bak fena çok uzun değil. Buradan indirirsin bak. Şuradan indirirsin Atilla şuradan. İndirirsin. Arkaya. Bir şut. İlk yarının son düdüğü geldi. İkinci yarıda yeniden beraberiz. Gayet iyi oynuyoruz. üç defansla gayet gayet iyi oynuyoruz. Bu maçı kazanacağımı düşünüyorum. Vargas'tan biraz daha fazla şeyler bekliyorum yalnız. Hadi oğlum Vargas. Vargas aldı. Hızına güveniyor Vargas. Müthiş ilerledi. Kimse tutamıyor Vargas'ı. Ceza sahasında bir orta. Mignolet. Osayi güzel pasını attı. Şimdi orada kim var? Santos var. Santos. Santos çekti. Bir daha. Uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Uzaklaştırdılar. Ya bu bütün toplar nasıl buna gidiyor ya? Güzel oğlum. Çok tehlikeli. Çok tehlikeli Altay. Dakika yetmiş beş. Oyuncu değişiklikleri yapmamız lazım. Şimdi ee, buradan iyi giriyoruz. Vargas çok yoruldun ya. Ferdi gir oğlum. Uzun zamandır oynamıyorsun. Burak Kapacak. Gel buraya. Pelkas sen de yoruldun. Buraya bir Özil alalım. Ee, ya da Özil gelmesin. Pelkas sen devam et. Boğaz Santos'un yerine bir Batuhan Kör yapalım. Yalnız Kapacak falan defansı çok yardım etmeni istemiyorum. Burada kazanmak istiyorum ben. Ferdi sen de. İleride kalın oğlum, tamam mı? Hadi. Hadi çocuklar. yetmiş beşinci dakika. Takım arkadaşlarıyla ufak bir toplantı yapıldı şu anda sanıyorum. Ceza sahasına tehlikeli yere üstten avut. Deniz bir ara biz de kariyerde almıştık. Hangi kariyerde hatırlamıyorum ama bir kariyerimiz de vardı bizde. Çok güzel oğlum. İyi de müdahale. Batuhan. Şimdi Baudu gidebilecek mi? Baudu hızına güveniyorum Baudu'nun. Baudu'nun hızına güveniyorum. Baudu çekti. Baudu Mignolet. Baudu vurdu. Yine Mignolet. Ozan alabilecek mi?
Yürü oğlum. Burak Kapacak, hızına güveniyorum. Burak vur koçum. Gol! Burak Kapacak. Burak Kapacak. Orada inanılmaz bir şut geldi. Geldi. Aldı. Sıfıra girdi. Sabahtan beri çok iyi oynayan Mignolet'i yanından. Öyle bir vurdu ki Burak. Tekrar izliyoruz. Müthiş bir şut çıkardı Burak Kapacak. Mignolet sabahtan beri şov yapıyordu. Bu gole engel olamadı. Fenerbahçe gençleriyle gülmeye devam ediyor. Müthiş bir gol. Burak Kapacak dakika seksen dört. Şimdi çocuklar sakin. Maç bizim olması lazım. Evet, artık iki dakika verdi. İrfan Can. Biraz topla oynuyoruz. Zaman geçiriyoruz. Fırtına'nın oğlu gidiyor şimdi. Fırtına'nın oğlu. Ferdi'ye git diyor. Ferdi. Müthiş pas aldı Ferdi. Ferdi. Uzun zamandır oynamıyordu. Kendim vuracağım diyor. Ferdi vurdu Mignolet. Uzun zamandır oynamıyordu Ferdi. Kendim vuracağım dedi. Şimdi yanına çağırıyor bir oyuncuyu. Ama Attila Szalai'nin ben buradan bu topu boşluktan şuradan atacağını düşünüyorum. Atilla. Atilla vur koçum benim. Kaleci Mignolet ve son düdük. Son düdük. İşte bu ya. İşte bu. Şampiyonlar Ligi'nde devam diyoruz arkadaşlar. Eğer buradan var ya bir galibiyet alamasaydık, hele bir de mağlup olsaydık çok ama çok kötü anlar bizi bekliyor olabilirdi. Galip geldik. Şampiyonlar Ligi'ndeki diğer maçta acaba ne oldu diye merak ediyorum. Aa, oynanmamış gözüktü şu anda maç. Şöyle bir tık ilerleyelim bakalım. Abi iki gün sonra maç mı olur ya? Şampiyonlar Ligi'ndeki durumumuza bakalım arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi nerede? Şampiyonlar Ligi'nde on on iki yapmışız. Tamam, Real Madrid yenmiş. Son maçla o zaman biz Real Madrid'le son maçımızı e, şey için çıkıyoruz. <coughs> Siz söyleyin. E, şey e, liderlik, grup liderliği için çıkacağız son maçımıza. Ve e, kadromuzda bu şekilde olarak Hatay mücadelesine şöyle bir hızlı simület diyelim bakalım. Hızlı simület diyoruz ve üç sıfır kazanacağımı düşünüyorum. iki sıfır kazandım. Vargas ve Pelkas'ın attığı goller var. Gerçekten iyi oynuyoruz. Deplasmanda da kazandık. Beşiktaş bu arada kendi evinde iki bir Denizli'ye mağlup olmuş. Ve biz de gerçekten iyi oynuyoruz. Arkadaşlar zaten gruptan çıktık. Ha birinci çıkmışım, ha üçüncü çıkmışım. Ben şu ara transfer dönemine girip yeni oyuncularımı almak istiyorum. Yani yeni oyuncularım gelsin istiyorum. O yüzden de e, şu Real Madrid maçına kadar önceki bir normal bir simület edelim bakalım. İç sahada e, şöyle bir maçımız var ve Real Madrid maçı. Şimdi Real Madrid maçında kadromuz ne şekilde bakalım. Pelkas, Vargas falan filan bu şekilde oynuyor. Badu bilmem ne, Vertini tamam. Gayet iyi bir kadro var. Şu kadroyla Real Madrid maçını, kendi evindeki maçımızı şöyle bir şey yapacağım. E, maçı simüle edeceğim. Bakalım ne olacak. Hazard, Mendy, Varane, Ramos, Carvajal çok çok iyi kadrosu var. Maçı simüle et diyoruz. Biraz izleyelim istiyorum. Hani Fenerbahçe ne olacak diye. Belki birazdan direkt sonuca da geçebiliriz. Bir tık izlemek istiyorum arkadaşlar Fenerbahçe'nin ne durumda olacağını. Evet, biz sarı formalıyız değil mi? Evet. Orta sahada paslarımız var. Ozan. Orada çok tek kalacak gibime geliyor biraz Ozan ama. Ceza sahası çok tehlikeli. Abi Attila Szalai yine gel dokundu ya.
Orta. Bir kafa yandan avuta gitti. Real Madrid tehlikeli geliyor. Bir pas. Vargas. Badu. Boşluk bulamıyoruz. Vur oğlum koçum benim. Luis Bobo Santos bir sıfır öne geçiriyor Fenerbahçe'yi. Koçum benim. Şimdi arkadaşlar direkt buradan ee, şey yapalım. Siz söyleyin. Sonuca geç diyelim hazırsanız. Sonuca geç diyoruz ve bir bir beraber bitti. Hazard atmış. iki üç çekmiş, dört üç çekmiş. Bence gayet mantıklı. Şimdi ben bu transferlerimin gelmesini istiyorum. O yüzden de direkt ara transfer dönemine e, simüle edip takımdaki ne var ne yok onları bir e, şey göstermek istiyorum size. Altay'a karşı üç sıfır kazandık. Beşiktaş mücadelesi var. iki bir mağlup olduk Beşiktaş'a. Ara transfer dönemine geldik. Ee, şimdi buradan e, başkan kulüpten ayrıldı. Ön sözleşme yaptığımız için Gabriel diyor geldi diyor sanıyorum değil mi? Mesut ayrıldı diyor. Ee, Robert e, Lucas Robertone geldi diyor. Sangare diyor ayrıldı falan filan diyor. Şöyle bakalım arkadaşlar ne oldu bir kadromuza bakalım. Şimdi burada e, bu oyuncuyu satacağız birazdan. Evertinho'nun yerine Frimpong diye bir oyuncu gelmiş olması lazım. Evet doksan üçte koşuyor. Evertinho'nun yerine bu oynayacak artık. Stopere Gabriel geldi seksenlik. E, Gabriel oynayacak. Rico Henry sen burada oynarsın. Başka kim geldi? Şöyle bakayım bir. He, Robertone geldi bir de. O, o yüzden biz üçlü defansı dönmek zorundayız arkadaşlar. Üçlü defansı dönmek zorundayız. Ee, bu arkadaşımız sağ bek, sol orta saha falan filan stoper oynayamıyor değil mi? Peki biz o arkadaşımızı stoper yapmaya çalışsak acaba ne kadar hafta ister bizden? yüz otuz üç hafta istiyor arkadaşlar. yüz otuz üç hafta. Bir tane oyuncularımız var bu arada. Ee, mesela Frey e, var. Frey'in değeri kaç böyle? bin yedi yüz. Yani Frey'i bin yedi yüze satarız arkadaşlar. O yüzden şöyle bir şey yapalım da. Ferdi Kadıoğlu. Oo, Ferdi önemli bizim için. Burada herkese e, yani iki tane hem Ozan hem İrfan hem de Robertone geldi orta sahaya. Bunların oynaması için sanıyorum ki galiba en e, şey böyle gözüküyor. O zaman yani forveti tekleyeceğiz gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani nasıl göstereyim size? Şöyle bir anlatayım. Yani o zaman yapılabilecek kadro bu şekilde duruyor. Ee, Vargas sol açıkta, ba- Baudu santraforda, Osayi Samuel sağda, Pelkas arkalarında. Burada İrfan Can'la Ozan var. Mesela bir de şey e, Ozan ve İrfan Can'a bir şey oldu. Mesela Robertone var hemen. Hemen girebilecek buraya. E, dört defansta oynayabiliyoruz. Ama ben üç defans oynayıp daha da baskı kurmak istiyorum. Bir türlü burada e, şey yapamadım ya. Bir kendime bir şey bulamadım nasıl yapacağımı. Sevgili dostlarım valla kafam çok karışık. Ne yapacağımı bilemiyorum. İki defans, <laughs> iki defa, iki defans mı oynasam ne yapsam bilmiyorum ama bir şekilde bir yolunu bulacağız. Artık bir şeylerden vazgeçeceğiz. Ya almış olduğum e, Frimpong var ya sağ bek. E, ya sağ beki satacağız arkadaşlar. Yani boşuna aldık belki de. Çünkü üçlü defansa çok daha rahat ediyorum. Onun yerine bir stoper alacağız gerekirse. Rico Henry'yi de e, ya da Rico Henry'yi stoper oynatacağız. Yani şöyle bir şey olabilir. Nerede e, bizim üçlü defans taktiğimiz? Bu muydu? Evet mesela bakın buradaki taktiği düşünün. Hani burada Rico Henry Şurada oynayabilir diye düşünüyorum mesela. Bunu birazcık daha böyle sola doğru yaparım. Rico Henry oynar. Attila Szalai oynar. Ve yeni almış olduğum Gabriel oynar. Ee, diğer sağ beki satarım. Bu sefer orta sahada yapabilirim. Ben bakacağım ya. Bir şekilde ayarlayacağım bunu. Ee, arkadaşlar yine, yine söylüyorum. Abone sayımız yükseldiği zaman diyorum ki vay be, demek ki hani bu kariyer çok seviliyor, izleniyor. Daha fazla çekesim geliyor, motive oluyorum. Lütfen abone olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.